Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle hiç hamur yoğurmadan, yufkasız beş dakikada hazır olabilecek nefis bir kahvaltılık hazırlıyoruz. Haydi tarifimize geçelim. Tarifimizde iki adet yumurta kullanıyoruz. Yumurtalarımı çırpma kabıma aldım. iki su bardağı sütüm var. Sütümü de tarifime ilave ediyorum. Sütlerimizi de koyduk. Şimdi bir su bardağı beş yemek kaşığı, yani yemek kaşığına tekabül ediyor. Unumuzu ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuz var ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tüm malzemelerimi mikserim ile iyice karışana kadar karıştırıyorum. Ben tarifimi karıştırırken siz de kanalıma abone olur musunuz? Tarifimizin harcı hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsime harcımı dökeceğim. Evet, her yerine gelecek şekilde hamur harcımızı tepsimize döküyoruz. Ben tarifimde kaşar peyniri ve maydanoz kullandım. Bir kase kaşarım var. Tepsimin her yerine gelecek şekilde hamurumun üzerine iyice kaşar peynirlerimi küp küp doğradım. Kaşar peynirlerimi yayıyorum. Tarifi zenginleştirebilirsiniz. Mısır, kapya biber, biber, sucuk, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben şimdi şöyle kaşar peynirlerimi tarifime iyice yaydım. Şimdi bir kasede maydanozum var. Evet, maydanozumu da şimdi tarifimin üzerine yayıyorum. Tarifim ile ilgili ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Lütfen bana yorum olarak yazın. Maydanozlarımızı da serpiştirdik. Hamurumuzun her yerine gelecek şekilde ve artık tarifimiz fırında pişmek için hazır. Ben yüz yetmiş derecede yirmi beş dakika pişirdim. Fırına göre değişebilir. Şimdi tarifimiz fırından çıktı. Mis koktu ve tarifimizi dilediğimiz şekilde dilimliyoruz. Ben kare kare dilimledim ve şimdi size iç dokusunu gösteriyorum. Şöyle bir dilim alalım. Nefis oldu tarifimiz. Tadı da çok güzel. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.